Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer çevrenizde kötü birini gördüyseniz, bu ilişkiyi bitirmek istiyorsanız, yani kendi açınızdan uzaklaştırmak istiyorsanız bu kötü kişiyi sizden, bu hazırladığım kağıdı o kişiye yakın olan bir yerde toprağa gömün. Ve daha sonra eğer ki olumsuz ya da olumlu güzel bir sonuç alırsanız ya da alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşırsanız size daha farklı şekilde yardımcı olmaya çalışabilirim. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, cezaevindeki bir yakınınızın çabuk çıkmasını istiyorsanız onun için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya şahsın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin güzel olacağını göreceksiniz. Öncelikle bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve sonra dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.